Hukuk üstünden duruma itiraz etmek yerine terminolojik olarak bunu saklayan siyasal e, vokabüleri aynısını tekrarlamaya başladığın vakit hiçbir şekilde muhalefet edemezsin. Ve edemezsin.
Hocam onu örne örnek verir misiniz izleyiciler için? Nedir bu dediğiniz e, lügat aynı şekilde ilerleyen?
Mesela bir yolsuzluk söz konusu olduğu vakit buna karşı bir terminoloji geliştiriliyorsa yahut darbe girişimiyle ilgili bir tespite siyasal bir karşı bunu hafifletecek, hukukun dışına çıkacak bir kavram geliştiriliyorsa, aynı zamanda bir suç yerine e, ne olduğu tanımsız, herkesi aynı çuvalın içine atacağın bir kavram geliştiriyorsa, sen de muhalefet olarak ya bu söylediğin, geliştirdiğin e, siyasi söylemle hukuk arasında bir irtibatı kur. Bunda nedir? Bunun bir hukuksal tanımını yap. E, şöyle yap, böyle yap. Te, siyasi terminoloji üretme, hukuk üstünden durumu bana anlat. Bunda insanları ürküterek hukuksuzluğu sorgulamayı engelleme demiyorsan ve o hukuksuzluk karşısında hukuksuzluğu üretenin ürettiği kavramları benimsersen muhalefet yapamazsın. Çünkü muhalefet hukuksuzluk varsa hukuku savunmaktır. Meşru hale gelmektir.